Kanada Geyiklerinin bu bölümünde neredeyiz? Ne yapıyoruz Evren?
Neredeyiz, ne yapıyoruz? Toronto Çiğ Köfte Bakkalı'nın önündeyiz. Biliyorsunuz biz Kanada Geyiklerinde başarı hikayelerini paylaşmayı çok seviyoruz. Yıllar önce bir hanımefendi ailesiyle buraya geliyor. Bir eksiklik görüyor. Diyor ki burada çiğ köfte yok. Bizim de gördüğümüz bir eksiklik değil miydi bu?
Evet. Aynen öyle. Hatta biz de yıllar önce bu çiğ köfteyi denemiştik ve Instagram'dan da bir story atmıştık. Hikaye öyle değişti.
Evet, evden böyle çiğ köfte paketi dağıta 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 bugün bir dükkana dönüştü bu hikaye. Büyüdü, gelişti. Bize de bunun hikayesini anlatmak düşer değil mi?
Evet. Bugün Betül Hanım'la tanışacağız ve girişimini konuşacağız. Hadi başlayalım.
Hadi, hadi girelim. Hadi.
Gelebilirsin. Gel gel Berkay, üşüme. Gel sen de gel Berkay.
Ya utanıyor ya Berkay.
Berkay gel gel.
Utanma abi, gel gel.
Tripod değilsin sen. Sen <laughs>
Aynen gel. Betül Hanım, öncelikle teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için.
Rica ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Ne demek? Bizim hikayemiz 5 yıllık bir hikaye neredeyse. Bundan 5 yıl önce biz Kanada Geyiklerine daha Eray'la yeni başlamışız.
Evet.
Betül Hanım bize ulaştı. Ben çiğ köfte yapıyorum dedi. Size de getirmek, ikram etmek isterim dedi. Biz o çiğ köfteyi bir yedik, 5 yıldır yiyoruz. Durmadan yiyoruz. Çünkü bizim Eray'la da üniversitede en büyük şeylerimizden biri tabii öğrenciyken tantuni, çiğ köfte.
Afiyet olsun. Hı hı.
Bu ikisiyle geçiyordu öğrencilik hayatımız. Ve buraya gelince de insan arıyormuş.
Biz de aradığımız için bulduk zaten çiğ köfteyi.
<laughs> Şimdi girişimcilik üzerine konuşacağız zaten de girişim de tam bu galiba. Hani bir şeyin varlığı, bir şeyin olmaması seni tetikliyor. Neden yok diye soruyorsun ve acaba olabilir mi ve ben yapabilir miyimle başlıyor. Oraya gireceğiz.
Aynen.
Biraz hikayemiz buraya nasıl geldi ondan konuşmak istiyoruz. Ne zaman geldiniz Kanada'ya tam olarak ve ne zaman çiğ köfte işine girmeye karar?
Hı.
Burayla ilgili beklentiniz neydi de çiğ köfte girişimi hakkında bir şey yapma fikri çıktı diye bir başlayalım. Sonra da marketi dolaşırız zaten.
Evet. Biz 7 yıl oldu buraya geleli ve geldiğimiz sürece çocuklarımızın ihtiyaçlarıyla birlikte kendi özlediğimiz lezzetlerimizi bulma noktasında hep arayış içerisindeydik. Ki siz de biliyorsunuz bundan 7 yıl önce ne toptancısı ne marketi, bakkalı çok yaygın değildi. Bazı ürünleri bulmakta da zorlanıyorduk. Vardır diye çiğ köfte ümit ettik. Bulamayınca dedik bu olmayan bir şey değil, yapılabilir. Biz de denedik. YouTube'dan çok video izledim. Benim geçmişimde hiçbir çiğ köfteyle alakalı bir geçmişim yok. Hiçbir tecrübem, bilgim de yok.
Ama gerçekten varmış gibi yapıyorsunuz bu arada. Çok güzel tadı. Gerçekten çok beğeniyorum.
Biz Sivaslı olarak soruyor herkes gelen işte Adıyamanlı müşterilerimiz. Siz nerelisiniz? Hani çiğ köfte nereden oldu vesaire. Ben Sivaslıyım diyorum ve siz de Sivaslı çiğ köftesi ikram ediyorum diyorum. Hani kendi Yorumumuzu kattık, kendi özlediğimiz damak lezzetimize uyarladık ve bu şekilde standartta oluşturduk. Çok şükür hani beğenildi, talep edildi.
Kanada'ya dair beklentiniz neydi?
Benim iki çocuğum vardı geldiğimde.
Evet, daha çok zaten ailelerin hikayesi biraz çocuklar yüzünden var. Çocukların hayatı değişsin.
Kesinlikle.
Biraz onun için şey yapıyor aileler.
Aynen.
Hani kendi işlerini, şeylerini bırakıp onların gelecekleri için.
Hı hı. 2014 yılında bir San Francisco'da seyahatimiz olmuştu. Sonrasında yine Amerika'da gezdiğimizde arkadaşlarımızın bize tavsiyesi üzerine ömrünüzden bir 5 yılı yurt dışında geçirmenizde hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hatta daha güzel şeyler olabilir sizin için deyince biz de bunu aklımıza yatırdık ve çocuklarımız için niyet ettik, geldik. Bizim niyetimiz onların eğitimiyle birlikte bizler de buranın hani hem eğitimi hem de farklı alanlarda ne olabilir arayışındayken o güzergahta giderken bu durağa uğradık. Ben bu durağı sevdim. Yani ticareti sevdim. Bunun yanında
Daha önce bir ticaret geçmişiniz var mıydı peki?
ben Türkiye'de müşteri hizmetleri işindeydim ve müşterilerle alakalı iletişimim, hani seviyordum insan ilişkilerini, iletişimi sevdiğimden dolayı zaten ticarette bu insan ilişkileriyle başlayan bir meslek mi diyelim. Bunun gibi biz de bu şekilde başlamış olduk ve çok seviyorum. Yani ruhumda varmış esnaflık diyorum.
<laughs> O zaten görüyoruz. Sadece hani çiğ köfteyle başlamadı olay, sonra bakkala dönüştü. Hala bir sürü fikriniz var biliyorum.
Evet.
Onları da birazdan konuşalım.
Tamam.
Ya biz bakkal dolaşmayı seviyoruz.
Evet.
Yani seviyoruz. Bu benim ya bu ürünler de artık çeşitlenmeye başlamış gördüğümüz üzere.
Evet, aynen öyle.
Eskiden bir çay bardağı ararken şimdi çeşit çeşit çay bardağı var.
<laughs> Şimdi
Bu çok güzel, çok kullanışlı bir bardak.
en lüksü.
Ben bunu tuttum.
Türkiye'de yok artık.
Bununla her şey içilir. Bu bana benziyor biraz bu bardak.
Kesinlikle.
Biraz da deney tüpüne benziyor.
<laughs>
Poposu büyük.
Aynen.
Bu ben bana. Ama bu da güzel. Geometrik. Düşünsene Kanada'ya gelmişsin.
Çeyiz, bakkaldan çeyizlik ürün alıyorlar.
Çeşit çeşit.
Bakar mısınız?
Ha, bakkaldan çık.
Yani geçenlerde bir müşterimiz geldi.
Bu Karaca'ymış.
Abla bunların hangisinde güzel fal bakılır dedi.
Aa, nasıl deniyorsunuz?
Hiç yani.
Fal ne özelliği var? Mesela bu.
Şimdi bunu ters çevirdiğinizde bu akar, bu olmadı diyoruz.
Ha, akar bu. Bu fala uygun değil.
Sıra sıra gezdik. Yani şunu biz tavsiye etmiştik bunun.
Daha önce hiç düşünmüş müydünüz bununla fal bakılır mı diye üründe? Yok.
Hayır, hiç aklımın ucundan geçmezdi bizler.
Evet, bu uygun. Bundan alırsanız falınız uygun ama bunda bakın kısmetiniz akıyor. Buradan gider. Benim anneannem de bakardı.
Bakayım.
Hep derdi ki sana para gelecek maaş gününden bir hafta önce. Onu böyle fal ben de bakıyorum.
Şimdi Betül Hanım, bizim bildiğimiz hikayenin başlangıcı evde, bayağı evde yapıp arabayla insanlara sipariş götürerek başladı.
Evet. Hı hı.
O nasıl başladı? O dönemi anlatır mısın biraz?
Tabii anlatayım. Şimdi gençler, evde sürekli bir deneme halindeydim. İnanın o kadar çok malzeme çöp ettim ki çünkü bilmiyorum, çiğ köfte yapmasını bilmiyorum. Yeni yeni öğrendiğimiz zamanlarda hep test ettirdim çevreme, arkadaşlarıma ve bununla alakalı sıra geceleri de yaptım evimde. Şimdi düşünüyorum ben nasıl evde böyle bir organizasyonlar yapmışım, hayret ediyorum ama o bunun tohumuymuş. O gerçekten bir başlangıçmış benim için. Sonrasında bu görmüş olduğunuz küçük tepsimle elde yoğurarak yaptığım çiğ köfteme talep olunca biz de küçük bir makineye geçtik. Makineden sonrasında Instagram açtıktan sonra makineye geçtik ve siparişlerimiz arttı. Eşimle biz biraz panikledik. Hani Toronto'da Türk nüfusu çok, nasıl yetişeceğiz, nasıl yapacağız? Biz de ona göre yavaş yavaş arttıra arttıra artık evde olmayacağını düşündük. Sonrasında bir yer kiraladık. O yerde de çiğ köfte yapımını arttırdık. Çok severek ve kendilerini takdir ettiğim başka bir çift daha var, Emre ile Seden. Onlara da buradan selamlarımı iletiyorum.
Bir önceki bakkal videomuzda da vardı.
Kendileri Laz Bakkal, evet, Laz Bakkal'daki arkadaşlarımızın teklifi üzerine biz Peyip'te başladık. Birçok müşterimiz de bilirler. Ben çiğ köftemi yapıp bu tepsimle o bakkala gidip hafta sonları satışımı yapıyordum.
Çocukla birlikte peki bu sırada bir çocuğunuz doğduğunu hatırlıyorum ama.
Evet, evet. Zeynep'imiz o zaman bizim 3 aylıktı.
Evet.
Yani Zeynep'le beraber yoğurduk biz bu çiğ köfteyi.
<laughs> Biraz zor olmadı mı ya peki, hani hem bir yandan annelik yapıyorsunuz, bir yandan çocuklara bakıyorsunuz, bir yandan çiğ köfte işini büyütmeye çalışıyorsunuz.
Gerçekten. Zor olmaz mı?
O zorlandığınız kısımlardan biraz anlatabilir misiniz bize?
İşte o zahmetin rahmeti budur diyorum ben. <laughs> Çocuklarımla birlikte delivery'lere çıktık. Özellikle hiç unutmuyorum bir yıl başında. Bu çok güzel bir şey, insanların eğlenmesi, ailesiyle birlikte olması. Biz de ailemizle birlikte çalışarak birlikte olduk. Onların mutluluklarını paylaştık. Bizim için çalışmak gerçekten ayrı bir mutluluk veriyordu. Ailece yani olmasından kaynaklı. Bunu müşterilerimiz de dikkatlerini çekip bizi çok takdir ve tebrik ettikleri de oldu. Onlara da buradan ayrıca çok teşekkür ediyorum. Kızımla beraber büyüttüm. Yani kızım nasıl benim, yani kızım yavrumsa işim de aynı öyle bir bebeğim. Biz de yavaş yavaş adım adım ihtiyacına göre arttırarak devam ediyoruz.
Başarmış olduğumuz işimizin arka planında bana maddi manevi en büyük destekçim olan kıymetli eşime buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Bu şimdi Kanada'da tabii şöyle onu da sormak lazım. Ben çiğ köfte yapmaya başlıyorum. Ben midye yapmaya başlıyorum. Evde yapayım dağıtayımla başlıyor gibi gözüküyor ama bunun sertifikası da var. Siz sertifika sahibi birisiniz.
Tabii, kesinlikle.
Bunu nasıl hallettiniz? Sertifikayı nasıl aldınız?
Şöyle, Kanada'da yaşıyorsak buranın kural ve şartlarına uymamız gerektiğini ben düşünüyorum. Bunun için biz bir kursa katıldık. Biz bütün gerekli bilgilerimizi orada eğitimimizi aldıktan sonra sınava girdik ve Food Handler sertifikamı aldım. Sertifikayı aldıktan sonra da Gönül rahatlığıyla başladım. Evden başka yemek yapmak isteyen bayanlarımız da bu yaptığımız hizmeti görünce onlara da bir teşvik oldu. Şu anda birçok ev hanımın food handler sertifikası var.
Peki Betül Hanım, size şeyi de sormak istiyorum. Siz ne güzel sertifikanızı aldınız, yerinizi açtınız ve bu başka Türk kadınlarına da aslında bayağı örnek oldu ve bayağı da onları da cesaretlendirdi.
Tabii. Hı hı.
Şimdi kendi ürünlerinizin dışında da gördüğüm kadarıyla başka ürünler de var.
İnşallah.
Başka Türk kadınlarının evinden yaptığı ürünler de var.
Evet.
Onlara da destek veriyorsunuz galiba.
Severek gerçekten özlediğimiz lezzetlerimizi burada kendi rafımda yer vermekten çok mutluluk duyuyorum. Bir bayan sarma satarak evinin geçimini sağlıyor. Bunu çok net size söyleyebilirim. Çok da lezzetli içli köftemiz, Mersin, Adana usulü, Kahramanmaraş usulü. Artık yöresellere de geçtik. Hani bulmakta zorlanmadığımız gibi çeşitliliği de arttırıyoruz.
Wow, çok güzel.
Mantımız da var. Katmer yaptırdık özel. Yani hep nabız yokluyoruz ve özlediğim başka neler olabilir? Her hafta sonu pazar günleri de nohutlu pilav üstü tavuk satıyoruz.
Betül Hanım, ben şimdi bir de burada böyle bez bebekler, örgü bebekler görüyorum. Buna neden bu arada gözüm takıldı?
Evet, evet.
Çünkü halam da yapıyor bunlardan. Hatta öğretmeni çok güzel yapar.
Öyle mi?
Evet.
Gerçekten el emeği göz nuru dedikleri bu ürünler Türkiye'den geliyor. Türkiye'deki bayanlar hazırlıyorlar. Bunu tedarik eden bir arkadaşımıza da burada biz yer verdik. Şimdi Christmas arefesinde hediye almak isteyenlere güzel bir alternatif olur diye. El emeği, gıda olsun, başka ürünlerde olsun elimizden geldikçe destek olmaya çalışıyoruz. Tabii ki efendim. Buyurun.
Tamamdır, geliyorum. Şimdi Betül Hanım burada çok güzel bir çiğ köfte istasyonu yapmış.
Evet.
Biraz burayı keşfedelim birazdan yavaştan. Öncelikle şeyi de sormak istiyorum bu arada. Çiğ köfteyle ilgili bir sürü çeşit yeni akımlar yarattınız. Yani böyle çiğ köftenin içine avokado koydunuz, pastırmaya sardınız, lahanaya bir şeylere, farklı yapraklara, her şeyi sardınız yani.
Evet. Rice pepper'a sardık. Gerçekten bunların hiçbirinin örneği yoktu ben bunları yapmaya başladığımda. Ve ki ben de yemeği çok sevdiğim için acaba çiğ köfte nelere yakışır? Hepsini denedim. Sonrasında test ettim. Dedim ki uygundur. Sizin müşterilerimize sunduk.
İşte aslında girişim muhabbeti de buradan geliyor. Yani neleri denediniz de oldu ve olmadı diye sorsam. Örnek vereyim, avokado ile çiğ köfteyi denediniz, çok güzel uydu. Bu arada biz de gerçekten çok beğendik.
Evet, gerçekten güzel bir uyum oldu.
Ama daha önce şunu da denedim ama hiç olmadı dediğiniz türler var mıydı?
Üzüm yaprağıyla denedim. Onda sarmasıyla birlikte malum bulmakta zorlandığımız bir ürün olduğu için onu denedim.
Hı hı.
Onda başarılı olmadı.
Olmadı mı? Hı hı.
Onu devam ettirmedim. Onun dışında
En çok sevilen hangisi peki?
en çok sevilen ve hafta sonları aldığım sipariş karalahanalı sushi çiğimiz. Şöyle göstermek istiyorum. Şu renk cümbüşüne bakar mısınız?
Bakayım ben.
Şöyle buyurun efendim.
Tadına bakabilir miyim?
Renk cümbüşünü tadarak.
Aynen.
Evrencim, şu renk cümbüşünü bir ağzımda hissediyorum şu an.
Çok özür dilerim, ben kara lahanayla hiç alakam yok.
<laughs> O yüzden ben diğerlerine saldıracağım.
Evet, yani sushi normalde seviyorsanız lütfen buyurun.
Siz devam edin, ben biraz şunun tadına bakacağım.
Ya dedim sushi'yi sarıyorlar o nori yaprağına. Biz de dedik uygun ne olabilir? Bulduk Karadeniz'in böyle kara lahanasını. Gerçekten Karadenizliler de çok beğendiler. Onun dışında şu rice pepper'lıyı size göstermek istiyorum. Özellikle diyette olan hanımlar ve ekmek tüketmek istemeyenler için de
Bu nedir?
Tam Eray için uygun.
pirinç, evet pirinç yufkası.
Pirinç yufkası.
Hı hı. Hepsini bir arada toparlaması benim hoşuma gitti. Yoksa çok özel bir lezzeti yok. Ama güzel.
Evet, devam edelim. İşte çok önemli bir ürün bizim için Eray, değil mi?
Evet, pişmaniye.
Pişmaniye.
Ve inanır mısınız biz İzmit'te hiç pişmaniye yemezdik.
Yani İzmitli olmanın şey, çünkü o kadar pişmaniye bolluğu içinde.
Elinizin altında.
Durmadan otobüse biniyoruz. O siyah poşetli abiler.
Çünkü evet, şimdi mesela bunu kanıtlayacağım. Genelde insanlar kendi illerindeki şeyi yemiyorlar. Şimdi mesela soracağım. Siz Sivas Kangalı <laughs> sahibi miydiniz Sivas'ta?
<laughs> Yemiyorsunuz.
Sizin
Var mıydı?
Bizim yoktu, bizim
var mıydı? İşte
İşte
yoktu.
biz de
Hayır.
görüyorsunuz.
Ya, aynen öyle.
pişmaniye yemiyoruz. Peki Evren, gözüm takıldı şurada bir şeye. Sana bir İngilizce bir soru soracağım.
Ne? Sor.
Pişmaniyenin, evet, pişmaniyenin İngilizcesi neymiş?
Eyvah, İngilizcesi mi var pişmaniyenin?
Ben de yeni öğrendim bu arada.
Ne olabilir pişmaniyenin İngilizcesi?
İngilizcesi. Düşün bakalım.
Ben de ilk defa gördüm şimdi.
Ben de ilk defa gördüm diyebilirim.
Yok bende o. <laughs> Hiç dikkat etmedim hiçbir şey.
Evet Evren. İzmitlilik testinden kalmak üzeresin.
Bilmiyorum ya biz.
Turkish floss halva.
Floss halva.
Evet.
Floss halva.
Turkish floss halva.
Taze yufka da gerçekten burada bir olay oldu.
Aa, taze yufka.
Taze yufkamız var.
Taze yufka var mı ya?
Wow.
Üçgen ve taze yufkamız. Bunu da yine bir girişimci bayan arkadaşımızın yaptığı bir ürün.
Hı hı.
Kendisi farklı bir meslekten olup hiç meslek hayatında bu kadar takdir ve teşekkür almadığını söylüyor. <laughs> Yufkayı yaptıktan sonra.
<laughs> Ya bazen bu Kanada'da girişim işine gelince insanların hayatları çok farklı yönlerde değişiyor. Türkiye'de bambaşka işler yaparken burada gelip bambaşka işler yapıyoruz ve görmediğimiz takdiri burada yaptıklarımızda görebiliyoruz yani.
Evet. Aynen. Kesinlikle aynen öyle.
Hadi.
Ben de çiğ köfte noktasında hiç böyle bir takdire ve örnek olacağımı düşünemiyordum ve çok memnunum.
Bence şunu da yapabilirsiniz. Benim özlediğim bir şey. Belki arayan var mıdır bilmiyorum. Hani ben et yemiyorum artık ama Türkiye'de gidip sandviç yaptırma diye bir şey.
Hı hı.
Peynir kes içine, kavurma.
Yapıyoruz.
Yapıyor musunuz sandviç?
Yapıyoruz. Soğuk sandviç yapıyoruz.
Ya Evren
Aa,
Her şey
sen ne sandın
ya ben
var.
ya?
kimim ki, ne diyorum ben burada ya?
<laughs> Sen ne sandın ya?
Betül Hanım'ın bir Türk lezzeti girişiminde olmadığı hiçbir şey yok maşallah.
Ya.
Her yerde var.
Yani yemeyiz.
Her masada varsınız.
<laughs> Çok sağ olun.
<laughs> Ama yemek masası o da
Betül Hanım <laughs> patso var mı?
<laughs> artık olacak.
Patso yani gerçekten çok istediğim sokak lezzetleri arasında ama maalesef şartlar uygun değil. Ben buranın sınırlarını zorluyorum.
Henüz yok.
Yani
Air fry çözer.
Evet.
şurada bir döner döndürmediğim kaldı.
Bakın Betül Hanım evden tost makinesi getirmiş, denemiş tost yapabiliyor muyum diye.
Evet.
Sonra endüstriyel bir tost makinesi alarak, deneyerek.
Aynen. Aynen.
Bir evde air fryer var mı?
Hepsini airfry var.
Getirin.
Ya.
Patates, patso.
Ya şimdi şöyle.
Bravo Evren. Sen de burada patso girişimi yap bari.
Ha, bu durayım mı burada böyle?
Evren'e şöyle küçük bir köşede verebilir miyiz?
Şurada durayım böyle patso satayım. Patso böyle.
Olur, neden olmasın?
Ketçabı vereyim.
Peki neden sadece tek başına bir çiğ köfte yeri açmayı istemediniz de sonradan fikir değiştirip böyle tamamen bakkala döndü burası?
Aslında benim gerçekten hayalim buydu. Bunun üzerine çok çok düşündük ama şu an Toronto şartlarında ve special biraz kültürel gıda olduğundan dolayı yürütemeyeceğimizi biz düşündük. Birbirini destekleyecek ürünlerle birlikte böyle bir karar aldık.
Hı hı.
Gerçekten güzel oldu bizim için.
Peki en çok satılan ürünler neler böyle? Ne sizi böyle çok şaşırttı böyle? Aa, bunun gideceğini hiç düşünmüyorduk, denedik ama şu an herkes bunun için buraya geliyor dediğiniz ürünler var mı?
Şöyle Eraycığım, biz hani bir söz vardır ya, kervan yolda dizilir. Biz dükkana girdiğimizde ben hep hayatımda ihtiyacımdan yola çıkaraktan, çünkü başkalarının da ihtiyacı olduğunu düşünerekten somun ekmek, hemen size somun ekmeği göstermek <laughs> istiyorum.
Hı hı.
Buraya gelen müşterilerimiz gerçekten bize Türkiye havasını bize aldırıyorsunuz. Bu kokuyu alan müşterilerimiz çok mutlu oluyorlar. Bir şu kokuyu alır mısınız?
Süper.
Hatta bir tane alın.
Oo cidden ha.
Bir tadına da bakın.
Evren gel gel.
Çocukluğunuzda yapmış olduğunuz o tatlı kaçamağı bir ısırık alırsanız göreceksiniz.
Bak gel.
Bu hangi...
Kafasından bir koparsan şöyle.
Heh.
<laughs> Tamam, ona dokundun, onu artık götüreceğiz.
Dökmek de istemem. Bunu alacağız. Bunu böyle yiyeceğim.
Aynen.
Bunu tost yaparız.
Ekmeğimiz tost yapıyoruz. Burada yeni bir hizmetimiz de başladı. Gerçekten her şekilde kullanıyoruz. O özlem.
Müsaadenizle ben bunu yiyeyim mi?
Lütfen. <laughs> Ekmek içerisine çiğ köfte sürüp yiyenler de var, biliyor musunuz?
<laughs> Ben bunu yiyorum.
Ben hiç öyle bir tatmadım. Bakın onu denemedim.
Üniversitede birazcık yapmıştım ben galiba öyle bir şey hani.
Bana da yapmış gibi.
<laughs> Sırf karın doysun diye yediğim
Ben çiğ
Evet.
zamanlardı belki.
köfteyi beyaz peynirle çok seviyorum, biliyor musunuz?
Öyle mi?
Aa.
Böyle bir fantazim var. Kokusu kaçmasın.
Aynen öyle.
<laughs>
Evet, mantı.
Bunlar da evde mi yapılıyor?
Tabii tabii, el yapımı mantımız, içli köftemiz.
Peki mantıları da yine burada Türkler mi yapıyor?
Artık bunları bulmak zor değil. Evet evet, bayan arkadaşlarımız yapıyor mantı ve içli köfteyi ve birçok müşterimiz benim yaptığımı düşünüyor.
Bana.
Hayır, ben o kadar becerikli değilim. <laughs> Bizler de en iyi, en güzel yapanlardan alıp sizlere hizmet vermeye çalışıyoruz.
Burası zaten konu çiğ köfte tezgahı. Buraya da anda gelip bana bir dürüm yapar mısınız? Sizde de şey var mı? Şov. Böyle bağırarak çağırarak var ya orada bir amca.
Ali ustamız değil mi?
Sıraya giriyor insanlar dayak yemek için.
Aynen, Ali ustamıza da buradan selamlar olsun. Lütfen çiğ köftemize güzel davranalım, <laughs> müşterilerimize de.
Böyle puçka puçka vura vura.
Ben gerçekten bütün...
Bir Kanadalı'ya öyle bir şey yaptığınızı düşündüm de bir an. Düşünsenize bir Kanadalı geliyor ve
Aynen yani.
Ya
şapur şupur vuruyorsunuz <laughs> falan böyle.
<laughs> Yani burada işeme.
Hani direkt kapatırlar sizi.
Burada nazik nazik böyle ufak parçalarla ağza.
Evet.
Böyle.
gençler biliyorsunuz ben tepsiyle başladım.
Hı hı.
Artık böyle sürekli benim ne zaman tezgahım olacak, benim ne zaman salatalarımı koyacağım bir barım olacak diye söylenirken böyle küçük bir tezgahım oldu. Çeşitliliği de arttırdık. Normalde marul, domates, turşu koyulurken avokado, mor lahana ve roka koyuyoruz biz.
Bu arada öneriyorum yani Yapan vardır belki Türkiye'de ama bilmiyorum ama avokado çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum çiğ köfte avokado.
Ya avokado da çok pahalı şimdi Türkiye'de.
Bu arada Evren şeydir.
Türkiye'de değil mi?
<laughs> Evet.
Yani alabilenler varsa.
Evren gerçekten tatla ilgili bir şeyi sevmediğinde çok net söyler. Ben bunu sevmedim, yemem der yani gerçekten.
Ya avokado da tek başına zaten lezzetli bir sebze
Ama
Şey değil.
değil. O limon, nar ekşisi, yağ ile birlikte lezzetleniyor.
evet.
Çiğ köfte de o şekilde olunca.
Avokado bence sosyal bir meyve. Yalnız çekilmiyor ama diğer şeylerle güzel.
Aynen.
Resmen avokado felsefesi yaptım Kanada geyiklerinde.
<laughs> Çiğ köftemizi birkaç paketten geçirdik. Gerçekten yaptığımız bu etiketi de birçok aşamadan geçirdik. Göstermek istiyorum sizlere. Bunların hepsi el emeği. Sırasıyla dizmek. Bu arada biz sıkımcı bulamadık bir süre, biliyor musunuz?
Aha.
4 yıl sıka sıka parmaklarımız artık ağrımaya başladı. Bu noktada bize destek verecek bayan arkadaşlar aradık.
Başlar.
Baktım olmuyor. Hani çok da zorlamayalım dedikten sonra
Hı hı. Nasıl sıkıyorlar mesela olmayanlar? Böyle kocaman mı oluyor mesela?
ya el yapısından kaynaklı. Şimdi ben tabii ki bir anda olsun istemiyorum ama az çok çiğ köfteyi sıktığımı bir şeye benzesin.
Betül Hanım için önemli olan sıkım lezzeti. Böyle koca koca sıkınca.
Görüntü. Şimdi o
Evet.
<laughs>
lezzeti biz tamamladık.
Mesela Evren sıkabilir mi? Şu an Evren sıksın bakalım. Evren sana
Buyurun size bir eldivenle.
Ben bir eldiven giyip sıkıyorum şimdi.
iş buldum Evren.
<laughs> Şöyle.
Evet. Sana iş buldum.
Evren de ne sıkıyor desinler.
Ya Evrencim.
Ya bir şu hayatta bir çiğ köfte sıkmamış, kendi sıkmamış, deneyimlemiş olabilir miyim?
Buyurun.
Şu hayatta bir çiğ köfte sıkmadan ölmeyelim.
<laughs> Falan diye.
Ölmeden önce yapılacaklar arasından.
Arasında çiğ köfte sıkmak.
<laughs> Evet Evren. Berkaycığım nasıl istersin? Nasıl yemek istersin?
Abinin yaratıcılığına bırakıyorum.
Tamam. Evren abinin yaratıcılığını bırakıyorsun. Hadi bakalım.
Şimdi Berkay müşteri olsun. Ben şeye vurabilir miyim? Bunu lavaşa vurabilir miyim? Berkay'a yedireyim.
Berkay'a vurma da.
Vuruyorum çiğ köfte lavaşı buraya. Alıyorum.
Heh.
Böyle vuruyorum. Bakın nasıl yayıldı. Bu işi yapamadım nasıl belli. Burada şeklin önemi yok değil mi?
Yok.
Yok.
<laughs> Şu an Betül Hanım dehşetler içinde izliyor.
Önemli olan burada lezzetin ve şefkatle birlikte lavaşa yayılması. Ben buna dikkat ediyorum.
Efendim?
Burada sevgimi kattım Berkay kardeşim senin için.
Evet.
Marul marul ne istersin yeşillik? Her şeyden de istiyorsun. Bunlar hep maliyet. Her şeyden istiyorsun. Az koyuyorum sana. Çünkü yeşillik çiğ köftenin tadını alabilir. <laughs> Falan diye yalan yanlış bilgilerle. Maydanoz da koyuyorum. Çok az. Çok az. Ben de çok çok sevmem. Veriyorum şeyi. Biraz sana şey de atıyorum. Limon da sıkıyorum. Sıkıyorum kardeşim. Bizde şov yok. Bizde şov yok. <laughs> Asla. Domates de vereyim mi? Sana domates de veriyorum.
Evet.
Sarıyorum.
Dürüm dürüm olalı.
Acaba nasıl saracak?
Dürüm dürüm olalı. Ben böyle bir dürümde kalmak istemezdim ama. <laughs>
Evet, ne düşünüyorsunuz Betül Hanım?
Beni işe almaz mısınız?
Şu an help me, help me diyor dürümüm. <laughs>
Kalın bir dürüm bu. Ben çünkü dürümün hızla tüketilmesine karşıyım. Yani yavaş tadını çıkararak
Hemen şuradan da sarıyoruz.
sarıyorum burada.
Dürüm satışlarımız umarım azalmaz, değil mi?
Abi onlar düşme.
<laughs>
Bizden dürüm almayın.
Bizde durum böyle.
Al kardeşim. Al, ye bak. Yok ben ne olsun bu sefer şey, bizde böyle.
İşte o yüzden ticaretten hiç anlamıyoruz. <laughs>
Bizde ne kadar bu arada?
Dürümümüz bizim 8,5 dolar.
8,5 dolar.
O yarım kiloluk paket az önce gösterdiğimde 12,99. Gerçek hani bir öğünde iki kişilik güzel bir alternatif.
Ama benim dürümüm paha biçilemez çünkü Kanada geyikleri özel dürümü.
Elinize sağlık.
Bak nasıl Berkaycığım yeme şeyini bak. Bak nasıl mutlu.
Yemek zorunda değilsin Berkay bu arada. Nazik olmana gerek yok gerçekten.
Ama yemek için yiyor bence, değil mi?
Güzel mi?
Ya yenir.
Evet.
Ayran da aç oradan bir tane.
Ayran da al kardeşim.
Yemezsen ben yerim onu. <laughs>
Betül Hanım, gezdik, gördük, bir sürü şeylerinizi de tattık aynı zamanda. Geyiğimizi de yaptık. Şimdi en son soruya geliyorum. Bu kadar şeye değiyor mu? Ve gerçekten sizi birkaç yıl sonra böyle başka başka marketler açmış olarak görecek miyiz?
Şimdi gençler ne kadar bu işin zahmetine maddiyata vurduğumuzda şunu net söyleyebilirim, değmiyor. Ama bizim en çok değen tarafı manevi boyutu. Bizler burada birçok kişinin ablası olduk, abisi olduk. O Türkiye'yi özleyenlerin, o lezzetleri özleyenlerin ya da bir kahve içip dertleşmek isteyenlerin bir durak mekanı olduk burada. O yüzden manevi anlamda çok değiyor ve ben çok mutluyum bu noktada da destekçi olduğumuz için.
Burada bir şey söylemek istiyorum. Aslında Kanada geyikleri de bizim bu açımıza çok uyuyor aslında, sizin bu bakış açınıza. Manevi olarak Kanada geyikleri beni de çok tatmin ediyor. Çünkü başka bir insanlara da yardımcı oluyorsun, bir community oluşuyor.
Kesinlikle.
Orada insanları bir araya getiriyorsun falan. Bu kısım benim de çok hoşuma gidiyor. Onu da eklemek istedim.
Evet, kesinlikle. Diğer bir örnek de biziz. Sizlerin paylaşımıyla birlikte sizi takip eden gençlerin talebiyle bizler bu işi adım adım büyüttük.
Estağfurullah. Siz çok güzel bir şey yaptığınız için o şekilde ilerledi. Yani sadece bizim paylaşımımızda değil.
Olsun, bizim hikayemizde ve emeğimizde sizin de olmanız bizim için bir ayrıcalık gençler.
Çok teşekkürler.
Onun dışında ilerleyen zamanlarda bakkalımız ve çiğ köftemizle ilgili düşündüğümüz şeyler var tabii ki. Biz adım adım ilerlemeye eşimle birlikte bunu severek, yorulmadan, yani bizim bir telaşımız, bir koşturmamız yok. Bir ne derler, bir yarış içerisinde değiliz. Kıyaslamıyoruz da hiç kimseyle kendimizi. Kendimize özgü, severek yavaş yavaş işimizi tatlı tatlı tabii büyütmeyi düşünüyoruz.
Betül Hanım, biz dediğimizde en başta aslında öyle girdik. Biz hikaye anlatmayı seviyoruz. Siz de bir girişimcisiniz ve girişmeye devam ediyorsunuz.
Evet.
<laughs> Fikirleriniz hiç bitmiyor maşallah. Ve teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ne demek, gerçekten ben
Yedik içtik resmen bayağı.
Evet.
daha devamı gelecek gençler. Ayağınıza sağlık. Hikayemizi paylaştığınız için ben sizlere özellikle çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız
Çok çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Siz de öyle.
gençlerim.
Birinci yılınız geliyor bu arada galiba, değil mi?
Evet, bizim birinci yılımız geliyor. Biz açılışta, yani açılış zamanı Covid'e denk gelmesi sebebiyle açılış yapamadık.
Hı hı.
Yakın zamanda sizlere adresimizde duyuracağız.
Peki Betül Hanımcığım, şimdi biz buraya gelmişken hani izleyenler için de bir şeyler almayı seviyoruz.
Evet.
Bir şey yapabilir miyiz buradan gelip alışveriş yapanlara?
Tabii ki seve seve gençler.
Ne yapabiliriz peki?
Ne yapabiliriz?
Burada Kanada geyiklerine ufak bir hediye verelim gibi düşünürsek güzel olur.
Evet, selamımızı söyleyen o hediyeyi alsın.
Evet.
Tabii olur. Bir hem bakkal hem de çiğ köfteci olaraktan bizler belli bir limitte alışveriş yapanlara çiğ köfte hediye edelim.
Limiti belirleyelim ama limiti.
Nedir limit?
Limiti belirleyelim mi?
2000 dolarlık <laughs> Yok.
Falan diyor.
100 dolar ve
100 dolar.
Diyelim.
üzeri alışverişte sizlere yarım kiloluk çiğ köftemiz hediye olsun.
100 dolar.
Tamamdır.
Süper. Bir de tarih belirleyelim çünkü bunu bazen tarih belirlemeden bir yıl önce izliyor mesela. Bir yıl sonra gelip onu talep edenler de olabilir.
Kırmayız. O da olursa onu da kırmayız.
<laughs> O da olursa okey.
Tamam.
Ama
Tamam ama 3
3 ay değil mi?
3 ay Nisan 1'e kadar diyelim.
ayda. Tamam, 1 Nisan'a kadar.
1 Nisan 2023'e kadar, 1 Nisan 2023 gece saat kapanana kadar <laughs> çiğ köfteyi alabilirsiniz.
Şaka gibi. <laughs> Tamam, aynen.
100 dolar okey.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Seve seve.
Buraya da gelip bizim selamımızı söylersiniz o zaman. Bir sonraki videoda
O zaman
Selamınız başımız üzerine. Bir sonraki videomuz da inşallah başka bir lokasyonda olabilir gençler.
umarız hayalleriniz
umarım.
Farklı bir girişimde olabilir, değil
gerçekleşir.
Tabii ki.
mi?
Niye olmasın?
Umarız. Umarız.
Aynen.
Merakla bekliyoruz girişimlerinizi. O zaman görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın.